Bir kişi Uğur ev tarafına baksan buraya.
Ben şimdi söyleyeceğim orayı size, dur. Bak benim işaretim turuncu ha.
Tamam ben.
Abi bak şurada araba durmuş.
Tamam sen oraya bak, kıpırtı olursa bize söyle. Oradan yemeyelim. Akın sen nereye bakıyorsun?
Ben bu taraftayım.
O tepede.
Ha, bak sıktı.
Tepede.
Evet.
Tepede.
Sol üst tepe o.
İşaret atıyorum.
Bakacağım şimdi oraya ben, dur söyleyeceğim.
Şu tarafta Birol abi.
Abi orman olmasa var ya.
Birol.
Hepsini pırıl pırıl göreceğim de.
Bak sarı.
Sarı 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 sarı. Bakıyorum.
Fırının biraz daha sağında abi.
Akın gelecek burası.
Aa burada adam. Tam burada. 2 3 3 kişi. Burada burada burada, en yakını burada. Geliyor, size geliyor. Bak turuncu. Buradan adam geliyor bir de. Bir de burada. Bak biri burada. Biri burada. Sarıyorlar sizi. 4 kişi. Burada bak adam açıkta. Onu vurun.
Bomba attım ona ben.
Ötekiler de burada. Geliyor adam. Vurun şunu. Konteynerların arkasına geçti. Burada.
Abi arkadan da gelen.
Burada. Geliyor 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 geliyor. Çok güzel, çok güzel. Buradalar moruk.
Hala arka var.
Bak biri burada.
Hala arka var ya. Bak arka sıkıyor diyorum sana. Sarıda adam vardı yok dedin.
Yok moruk.
Var sıkıyor.
Bakıyor.
Abi oradan sıkıyor.
Gidiyorum şimdi, yok.
Var.
Aa burada, bunun arkasında. Bunun arkasında. Bir kişi.
Var.
Bir kişi var. Görmedim moruk.
Tamam kanka da o.
Baktım yok.
Ada çıkıyor. Tugay kafana denk gelir.
Ama senin demin attığın sarı farklı bir yer moruk.
Orasıydı kanka. Konteynerlara baksana Uğur. Sal bunu bana. O konteyner tarafına bak.
Adamlar hala burada bak ötekisi. O işaret attığımı aldınız değil mi?
Ben sarıyı tutuyorum ben. Siz ötekileri oynayın.
Akın. Akın.
Bakıyorum oraya bakıyorum. İşaretine bakıyorum. Biraz sis var.
Akın gelsene. Aa burada adam var.
Uğur sen de bak oraya.
Burada adam var. Burada adam var.
Uğur destek ver öbür tarafa.
Konteynerda. Turuncu geliyor, geliyor, geliyor. Akın geliyor. Basıyor, içeri basıyor. Burada, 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 burada.
Uğur destek ver. Uğur basma adama.
Burada.
Bak Akın'ın oraya
Burada.
Sessiz tamam,
destek.
Tam işaretimde.
sessiz biraz.
Tam işaretimde. Tam.
Ha, geliyor.
Canı yok. Canı yok. Canı yok.
Öldü öldü öldü.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bombaladım. Gitmeyin oraya abi.
O da yedi.
Bombaladım.
Öldü. Arkam temiz.
Burada.
İki kişi kaldı. Yanımızda adam.
Burada birisi. Bak birisi burada. Turuncu. Sarıyı vurdunuz mu?
Evet.
Öldü mü o?
Evet. Direkt öldü.
Tugay önüne bomba attım önüne.
Tamam. Bak turuncu.
Sen dikkat et.
Turuncu moruk. Bir tanesi turuncu da.
Basıyorum abi.
Ötekini de söyleyeceğim. Öteki drop'u alıyor. Burada. Drop'ta. Çıkıyor bak, sağa kayıyor. Burada. Biri burada. Tamam mı? Öteki de tepede.
Yedi bu. Şu ağaçta.
Bak o da drop'ta. Drop'ta. Adam drop'ta. İkinci adam.
Göremiyorum.
İkisi de oralarda. Drop'un arkasında. Çıktı bak gidiyor. Ötekini de söyleyeceğim size. Tam bu sarıda. Biri sarıda, biri drop'un arkasında. Bunlar takım herhalde. Hadi ben size info veriyorum. Alanın dışında kalacaklar. Ben alanın dışında mıyım? Evet, alanın dışındayım.
Hayır.
Kayada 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 kayada.
Burada, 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 burada. Öteki de burada.
Şu ağaçta mavide öteki.
Knock.
Hangisi?
Sarı.
Mavide, mavide bir tanesi ağaçta.
Tamam, son adam o. Son adam o. Bıraktım ben drone'u artık.
Tamam sen vur onu.
Drone'u bıraktım. Onu oraya koşturtmayın arkadaşlar.
Tugay hangisini nokladın?
Kaya kaya.
Ben buradakini nokladım.
Yukarıdaki noktada abi. Bu mavide var adam.
Kaya gitti. Mavideki kaldı bir tek. Mavi kaldı. Hazırlanıyor. Hazır olun.
Onu bırakın da ben bir vuramazsam siz vurun. 4x'te görevim var benim. Dur lan dur.
Moruk, moruk. Bak adam alır bizi.
Alamaz oğlum. Açıkta adam.
Oyun patlar.
Aha Uğur'u aldı ama.
Bak gördün mü? Bırak abi, vur gitsin ya.
Amına korum seni. Ulan aynı anda vurduk. Tam kafa vurdum, Tugay da vurdu ya.
Şu...
Sikeceğim yolunu.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim.
Ben vurmadım. Ben vurmadım.
Biz drop'u attık. Drop'u niye
Bana
Ben vurmadım.
Sen
vermiş,
almadık abi?
vurdun.
bana bana.
Ben vurmadım. Ben kayadaki öldü benim. Birol vurdu onu.
Ben vurdum ya. Moruk adam dökecek bizi şimdi.
Hemen suçu bana atma.
Moruk drone nasıl?
Ya.
Nasıl etki etti oyuna?
Oğlum sana diyorum ki sarıda adam var. Israrla yok diyorsun.
Moruk bak şimdi sen farklı bir yere attın.
<laughs> Herif yok ediyordu beni.
Sonra ikinci attığın tamam oradaydı ama adam orada değildi o zaman işte.
Ya oraya attım.
Baktım oraya.
Uğur ben nereye işaret attım?
Başka yerden gelmiş.
Uğur nereye işaret attım? Ben oraya atmadım. Sen söyle.
Sağına attın.
Biraz daha sağına attım bir.
İlkin sağına attın.
O kadar ezber atamam. Ses geliyor diyorum sana.
Tamam baktım moruk yok. O adam yoktu orada yani, anladın mı?
Abi hayrına biri beni kaldırsa ya.
Yok.
Ben çıktım. Lobideyim.
Ortada dolaşıyor Birol abi.
Ben de çıktım şimdi. Öyle kal.